Evet, yine buradayım. Hiçbir yere ayrılmadım. Hala başındayım. Koçeme. Evet, iki tane kaldı. Evet, sadece tek ihtiyacım olan bir tane odun. Çabuk öl lan. Çok da sert duramıyor ya bu da. Bir tane daha gerçekten. Senin çıkmanı istemiyorum. Bu çok büyük sıkıntı olacak. Onu da indirip evet, ayağım çok acıyor şu anda. Karıncağımda. Pantolonunu istiyorum. Kask istiyorum. Bana bir şey, benimkinin bir tane göğüslük var çünkü. Bana değil, şimdi ona vurduracağım. Bak bana. Evet, bir tane olmuş kavgamız var. Ben bunu alırım, ben bunu alırım. Koşuyoruz. Karda ikinizden de daha hızlı olduğumu biliyorsunuz. Evet, o yüzden var gücümle koşmaya başladım. Evet, telaffuzcuyuz. O yüzden şimdi ben birazcık bununla kavga ettim. Tabii ki de kavga kimin yendiğini hiç söylemeyeceksiniz. 2 saattir çocuğu dövüyorum, hala ölmedi. Oha! Şu an kendimi sıkıştırıp dövüyormuş gibi hissettim. Seni ben böyle alacağım ya. Eskiden böyle şeyle gitmişler, kazmayla falan filan, baltayla falan gitmişler. Silah olan silahla, yayı olan yayla savaşa gitmişler eskiden. Çok eski zamanlarda. Kazması olan kazmayla. Bazıları yumrukla bile gitmiş. Hocam ona vur, bana vurma. Ben kitledim. Ben kitledim, o alır.
Sen bana kilitlendin mi koçum? Saldır. Helal. Kendi kendine alırsın değil mi? Ben böyle geleyim. Şöyle. Öldür kendini. Sabah oluyor zaten. Evet, ilk gecemizi herhalde ölmeden atlattık diyeceğim de denilemez herhalde, öldüm. Oh, wow, wow. Çok büyük bir sıkıntımız var. Orada örümcek benim buna vurduğumu görünce saldırmaya gelecek. Aa bak geliyorum değil mi? Vurdun mu? Canı az. Ama bu arada başta kastığımız etler hala bitmedi. Evet, sabah oluyor. Sabahın ilk ışıklarıyla ilk endermanimi öldürmeye gidiyorum. Tabii enderman benden kaçmaz. Bu benden mi kaçıyor? Ben mi ondan kaçıyorum? Öldür lan kendini. Şuradayken shift basamamak çok çok sinir bozuyor. İlk önce onu olur. Dünyanın en güvenli taktiği. Vurmadan spider öldürme taktiğidir. Bak ekrana dokununca bir de yemeye başlıyor yani. İyi bak yedik. Oh, öleceğim. Bu lazımdı çünkü. Herhalde demir kazmayla falan ayrı vuruyorsun değil mi? Ama demir kazmanın canı çok gidiyordu. Evet. Sabahın ilk ışıklarında ilk ölümümdü. Biraz önceki ölümüm. Oha, havuç düştü. Havuç düşüyor. Gerizekalı ya. Oğlum hayır, zehir gelmiş. Gerçekten gerizekalısın.
Ne yapacağız? Bu bana iyi bok yedirir. Sabahın ilk ışıklarıydı. Ve ilk gecemizi geçirmiştik. Evet, bir şey anladım. Ya düzenli oy ya da düzenli öl. İkisinden birini seçeceksin. Bu arada başta kastığım yemekler çok fazla. Değil mi? Şeyle, kılıçla kastım. Ama demir golem için o kılıcı veda ettik. Şimdi ben oraya gideceğim. Oraya. O alana gidip. Umarım doğru yola gidiyorum. Şuraya değil, şurası mıydı? Şuraya deneyeceğim. Orası olmazsa ölüp yeniden ben buraya gelirim. Biliyorsunuz önce buraya geliyorum. Herhalde şurasıydı. Şuraya gideceğim. Çıkıyormuş, çok gülerim. Burası ha, burası. Ha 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 ha. Hiç güleceğim yok ha. Çok gülerim dediğim için gülüyorum zaten. Şimdi biz burada bakıyoruz. Bir tane bile ağacım yok. Şimdi ben ağacı şuradaki yerden alacağım. Bir de orada ben birazcık şey toplayacağım. Fazla toplayacağım. Çünkü bende birazcık ok var. Bakayım kaç tane. 6 okum var. Bir tane de yay yapmak için. Oradakini ben sorunsuz bir şekilde öldürmek istiyorum. İkimiz de ölüyorduk koçum. Öldürme, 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 öldürme. Ses geldi de. Öldürem, öldürem, öldürem. Oha! Hocam sen patronsun. He, ben zaten köy bulacağım. Köy bulamıyorum abi. Zor. Çıkmıyor bana köy. Bir tane çıkmamış, bir tanesi düşmemiş.
Neyse. Evet, zaten 3 tane şeyim varmış. O yüzden bir tane. Her zamanki hatamızı yaptık. Evet de lan. Oha. Nasıl yapılıyor? Tersi koymuş. Şuradaymış bu da. Evet. Şimdi yatağımızı yaptım. Şimdi benim yapmam gereken şey şöyle bir canımı fullleyip dur be. Ben birazcık odun almalıyım. Bir tane daha alırsam herhalde yetecek. Şuradan şunu yapacağım. Şuradan. Şunu yaptım. He, az kalsın unutuyordum lan. Oğlum hemen acıkırsam çok kötü olur çünkü şey yemeğe geçecek bir de. Sıradaki sensin. Hocam sıra. Sıra sende. Ama şu golemleri şuraya koymalarım çok hoşuma gidiyor. Bedava demir. Şunu o kadar öldürmeliyim. En akıllıları sensin herhalde. Oğlum arada kaldım lan. Yıkık portalı bulursam gideceğim. Evet arkadaşlar, birazcık uzamış durum. Şu arbetlerinden okunu bir alayım. Sonra birleştireceğim arbetleri.
Burada oku var ama burada oku yok olarak gösteriliyor. Taktik. Evet, abone olun, beğenin. Bay bay.